Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet, size daha öncesinden de dediğim gibi eski videolarımda hatırlarsanız başka videolar da çekeceğim demiştim ve evet, bugün çekiyorum. Ark dışında başka bir oyun videosu daha. Şimdi ilk önce odun kazmaya başlayacağım ve size şöyle bir şey diyeceğim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Birkaç gündür video atamıyorum. Birazcık işlerim vardı. Ama artık video atmaya devam edeceğim. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve lütfen yorum yazın. Evet, birazcık odun kazalım. Sonra ev yapacağız zaten. Bunu da aldık mı yeter bize bence. Şuradan hemen crafting table. Şimdi ben bunu şöyle bir yere gidip koyacağım diyeceğim de. Ya da şurada direkt yapalım ya. Bir tane kazma. Çünkü şu an burada bayağı güzel ağaçlar var. Hiç kaçırmayacağım. Ev yapacağız sonuçta. İşin sonrasında da toplayalım birazcık ağaç, odun. Şöyle hemen. 30 tane toplasak yeter bana şu an taş. Şu an sadece balta <clears throat> şu an sadece balta, kazma yapacağım. Bir de fırın. Demir buluyormuşuz bir de, ne güzel olurdu hemen. Güzel. Buradan hemen birazcık daha çubuk. Şuradan şunları şöyle. Tamam. Şimdilik hatta 3, hadi 4 olsun, 4 tane balta yaptım.
4 tane balta yaptım. Çok fazla uğraşacağım çünkü bunun için. Ben onun farkındayım. Bir tane kazma. Ya da baltadan madem o kadar yaptık, kazmadan da yapalım birkaç tane. Evet biliyorum çok fazla abarttım. Ama çok çabuk kırılıyorlar. Hemen iki tane daha kazma. Güzel. Şu an bir de ihtiyacımıza yarayacak olan şeylerden bir öbürü de yatak yapmamız lazım. Onun için de koyun bulmamız lazım. Çünkü yün eksiğimiz var. Şöyle hemen odunlarımızı toplayalım. <clears throat> Zaten hızlı hızlı topluyoruz. Bu bölüm herhalde evi yaparız ya. Galiba. Ya da ikinci bölüm falan yaparız. Ha bu arada şöyle bir şey diyeceğim. Benim bir tane arkadaşım var. Videoda ismini vermeyeceğim. <clears throat> Ona şöyle bir teklif sundum. O da benim gibi Minecraft oynuyor. Teklif şöyleydi. Gel beraber Minecraft videosu çekelim dedim. O da bakarız dedi. Yani iş olmazsa gelebilir. Ama şöyle bir şey yapacağız. Videolar kesit kesit olacak. Yani nasıl yapabiliriz? Şöyle, arkadaşın server olduğu için onsuz o gelmeden ben girip yeniden devam edemiyorum tek başıma. O yüzden ben bu serverda oynayacağım tek başıma. Arkadaş geldiğinde de onunla beraber oynayacağız. Ha, bu arada videoda ismini vermek istemiyorum dedim çünkü şu yüzden de belki atıyorum işte isminin geçmesini istemez filan. Sonra olmaz öyle yani. 64 tane topladık ya. Bayağı. 64 tamam. 64 tane odun. Yeter mi diyeceğim de yeteceğini hiç zannetmiyorum. 2.64 stack yaparım belki. Şu ağaçları da Minecraft'ta hiç anlamadığım şeylerden biri, niye uçuyorlar? Hani yer çekimi yok mu? Yer çekimi yoksa niye uçamıyoruz biz de? Gibi.
Bir de maden yapacağız. Fakat bu bölüm değil. Ben şey yapmayı planlıyorum. İlk ev yapacağım. Sonrasında ise full set çekeceğim. Ya da ilk full set çekerim. Sonra ev yaparım. Belli olmaz orası çok fazla. Benim daha öncesinden de dedim zaten. Çabuk kırılıyor eşyalar. O yüzden birkaç tane yaptım. Şu an kullandığım baltanın can barına bakarsanız ne demeye çalıştığımı anlayacaksınız. Şimdi yorumlarda şey diyebilirsiniz. 64 stack az mı? Yani benim yapacağım için çok az şu anda. O yüzden bayağı odun toplamam lazım. Odun türü fark etmez benim için fakat öyle yamuk yumuk bir şey yapmayacağım. Yani yaparsam da güzel bir villa gibi bir şey yaparım, iki katlı. Geçen Ark oynarken de iki katlı yapmıştım. Evet, kırıldı balta şimdi. Ark dediğim gibi Ark oynarken de iki katlı ev yapmıştım.